Salü, selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Barsan Global Lojistik İstanbul deposundayız ve yeni tırımızla sahnelerdeyiz. Barsan Global Lojistik'e geçiş yaptım. Önceki firmam biliyorsunuz Mars Lojistik'ti. Barsan'a geçiş yaptık ve aynı zamanda yeni bir araç da aldık kendimize. Scania, şatafatlı böyle çakar lambalar, tepe lambaları falan, alt demirlik kısmında lambalar falan, led lambalar. Güzel bir ambiyans, güzel bir tır ortaya çıkardık. Umarım hoşunuza gider. Kendi zevkime göre tasarladım tamamen. Bir de içine geçelim bakalım. Evet, park frenimizi indirdik. Harekete geçelim. Lambaları da kapatalım. Evet, havada parçalı bulutlu güzel bir hava var. Güneş de vuruyor karşımızdan. Evet. Şuraya bir yanaştıralım aracımızı. Evet, aracımızı yanaştırdık. Direksiyonu toparladık. Park frenini de çekelim. Yüklemeyi başlatalım. Evet dostlar, yükümüz yüklendi.
Il est temps d'aller travailler.
Yük bilgilerini hemen sizlerle paylaşayım. Yükümüz mantar tıpa. İstanbul'dan çıkış yapacağız. Hedefimiz Romanya Kaloşvar ili olacak. İli mi ilçesi mi onu da bilmiyorum. 20 saatlik de bir süremiz var. Şöyle solumuza bakalım. Serbest geçebiliriz.
Tournez à droite, puis tournez à droite.
Evet, bu arada Scania'yı da baya baya özledim.
Tournez à droite.
Scania gerçekten bir başka, sürüşü başka, tadı başka.
Bayağı kaliteli, donanımlı bir araç. Bayağı aylar sonra nihayet Scania'ya kavuştuk.
Tournez à droite.
Bu ikinci Scania'mız oluyor.
Allez tout droit.
İlk aldığım araç Scania'ydı. Türk bayrağı falan vardı. Güzel bir tasarıma sahipti. Kendi zevkime göre ayarlamıştım yine.
Tenez la gauche.
Bu da ikinci Scania'mız. İkinci Scania'mız da beyaz olsun dedim. Beyaz inci. Yine kendi zevkime göre biraz daha bir şeyler kattım. Lambalar, çakar lambalar falan. Böyle ekstra aydınlatma şeyleri ekledim araca. Güzel de bir araç ortaya çıktı. Jantlar krom jant. Güzel araçla uyumlu güzel bir kombin yakaladık. Şu an İstanbul'dan çıkmak üzereyiz. Çatalca'ya doğru yaklaşıyoruz. Bu yolu gerçekte çok kez gidip geldim. İstanbul'dan Edirne'ye falan, üniversiteye giderken bayağı bir kullandım bu yolu. Güzel bir yol. Bu arada hava da açtı. Bulut ortadan kalktı. Güneşli güzel bir hava hakim oldu etrafa. Işık hüzmeleri de vuruyor camdan içeri.
Soldan devam edin.
Bu arada bu gördüğünüz üstte köprü çalışması falan olan yer de gerçekte var. Okuduğum zaman da kaç 3 yıl oluyor. Köprü çalışması vardı. Bu oyun da o zamanlar çıktı zaten o şeyi, DLC'si, harita DLC'si. Demek ki o zamanların şeyine göre gerçekçi bir şekilde yapmışlar. O köprü çalışması detayını da eklemişler oyuna. Bayağı gerçekçi, iyi düşünülmüş bir çalışma olmuş.
Bu sağdaki servis alanında Metro Turizm'in yeri var. Dinlenme tesisi. Gerçekte nasılsa oyunda da aynı park alanını eklemişler. Tabi Metro Turizm detayı yok orada. Tabelası falan. Bununla ilgili modlar falan var. O modlar Metro Turizm şeyini falan ekliyor. Mesela Esenler Otogar modu vardı. Onu kurdum mu Edirne Otogarı, Tekirdağ Otogarı falan gerçekçi bir şekilde haritaya eklenmiş oluyordu. O zaman metro tabelası detayı falan da dinlenme tesisinde vardı. Hatta bir videomda görmüşsünüzdür izleyen varsa. İstanbul Edirne seferi yapmıştım Metro Turizm'in aracıyla. O videomda o detayları görmek mümkün. Mod yapımcılarının da ellerine emeğine sağlık. Güzel içerikler, paylaşımlar sunuyorlar. Aylar sonra nihayetinde yurt dışına çıkmaya başlıyoruz. Barsan Global bu önceliği bize verdi. Yurt dışına çıkmaya başlıyoruz artık. Türkiye merkezli tabii ki. Türkiye'den Romanya'dır, Bulgaristan'dır, Fransa, İtalya, Almanya, Belçika, Hollanda, İngiltere, Norveç, İsveç, Rusya, Ukrayna gibi yerlere seferlerimiz olacak inşallah. Bakalım güzel maceralar bekliyor olacak inşallah sizleri. O Mars Lojistik'teki son videomda da bahsetmiştim daha doğrusu. Sürpriz şeyler olacak demiştim. İpucu vermemiştim tabi. Evet, Kantar'a uğrayın dediler. Uğrayalım bakalım. Sağ tarafta Türk bayrağının olduğu yerde kantarımız mevcut.
19 ton brüt ağırlığımız varmış. 5 ton yükse 11 ton araç o zaman. Yok. Kaç oluyor? Neyse ya, boş ver. Matematik yok bizde. <laughs> Hesaplayamadık. Aslında basit de ne bileyim. Biz şunu bir sollayalım da. LKW Walter International Transport.
Soldan devam edin.
Sana kolay gelsin diyelim. Soldan devam ediyoruz. Hamzabeyli'ye doğru yola çıktık. Oradan Hamzabeyli gişelerinden gümrük kapısından geçip Bulgaristan'a geçişimizi yapacağız. Oradan da ver elini Romanya. Hamzabeyli tabelasını da gördük. Sağdan ileride dönüşümüzü yapacağız.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Retarderle aracımızı yavaşlatıyoruz.
Sağ çıkışı kullanın.
Retarderi de bayağı güçlü oluyor Scania araçlarının. Şu an 3. kademede kullanıyorum. Son kademeyi aldım mı yük hafif olduğu için savurabiliyor aracı.
Sola dönmeye hazırlanın.
O yüzden 3 kademe güvenli, iyi oluyor.
Sola dönün.
Yeterli de geliyor zaten. Etrafı kontrol ettik. Dönüşümüzü yaptık. Yol düzse, virajlı değilse retarderi 5 kademeye falan da çekiyorum tabii ki. Bazen araç istop edebiliyor ama o zaman da birden ani yüklenince retardere. Gerçekte olmuyor bu durum tabii de oyunda öyle işte. 5'e çektim mi bazen tak diye araç istop edip kilitlenebiliyor.
Ağırlığımız 19 ton. Evet. Türkiye'nin çıkış kapısındayız. Türkiye kapısından çıkıp Bulgaristan giriş kapısına ulaşacağız. Oradan da pasaport işlemlerini falan yapıp yolumuza devam edeceğiz. Burada benzin istasyonları var. Bizim yakıtımız full olduğu için gerek yok. Arabayı yeni aldık zaten. Yakıtı da full olarak teslim aldığımız için içimiz rahat. Yakıt fiyatları da yükseldi zaten. Bayağı bir cep yakıyor fiyatlar.
Size yeni bir rota bulalım.
X-ray muayenesinden geçti aracımız. Tertemiz bir şekilde çıktık. Şimdi Bulgaristan kapısına geldik. Buradan girdik. Aç kapıyı Veysel Efendi. Eyvallah. Pasaport kontrol. Edelim bakalım. Bulgaristan'ın kapısı hızlı galiba. Hemen açtılar. Şipşak. Sağ tarafta da tırlar durmuş. Denetim falan var. İhbar mı aldılar, ne yaptılarsa kontrol ediyorlar. Araçtaki tüm yükü boşaltıyorlar. Detaylı bir arama tarama yapıyorlar. K9 köpekleri falan da oluyor. Sonra geri yükleme yapılıyor. Bir şey çıkmazsa. Zaman kaybı oluyor tabi. Bulgaristan'a da girdik artık. Yollar bir değişti gördüğünüz gibi.
Düz ilerleyin.
Bu Bulgar yolları böyle tek şeritli, gidişli gelişli falan. Bayağı bir yolları var. Otobanları da var tabi.
Düz ilerleyin.
Bakalım bize denk gelecek mi? Rotamızda varsa görürüz. Bulgar Romanya yolları güzel bu arada. Köy kasaba işlerinden falan geçiliyor.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Evet, bahsettiğim gibi rotamız denk geldi. Otoyola girdik. Bulgaristan otoyolundayız. 2 şerit gidiş, 2 şerit dönüş. Toplam 4 şerit. Sağda ne var? Dinlenme tesisi falan var. Bayağı da büyük. Bizim pause vaktine daha var. O yüzden sürmeye devam edeceğiz. 4,5 saatlik bir sürüş süremiz var. Sonrasında 45 dakika pause yapacağız. Yol çalışması var sağda. Bir şeyler yapıyorlar formaliteden. Yol sağlam zaten. Maksat görüntü olsun.
Arla.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, sağdan çıkacağız. Şöyle sinyalimizi verelim. Bu ne oğlum ya? Her yerde de bir çalışma, bir olay, bir şeyler patlak veriyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Yapacak bir şey yok. Geçeceğiz buralardan. Bu sefer zorlanmadık. Az geniş pay bırakmışlar. Hızlı bir şekilde geçiş yaptık.
Sola dönmeye hazırlanın.
Buradan geçemeyiz. Mecbur soldan geçeceğiz. Araba takla atmış. Viraja hızlı mı gitti, ne yaptıysa.
Sola dönün.
Adam takla atmış resmen. Camı falan kırılmış. Etrafı kontrol ettik. Serbest. Yeniden tali yol, nasyonel yola giriş yaptık. Otoyoldan çıktık. Otoyollardan ziyade bu yollar daha çok hoşuma gidiyor zaten. Güzel virajlı, manzaralı yollar falan oldukça bir hayli keyifli oluyor o zaman. Bir de altında Scania varsa güzel araç. Değmeyin keyfimize.
Sağdan devam edin.
Evet dostlar, Tırnova keşfedildi. Bu arada video süremiz bir hayli uzadı. Videoyu kapatmak istiyorum ben.
Soldan devam edin.
Evet dostlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda, maceramızda kaldığımız yerden aynı şekilde tam gaz devam edeceğiz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. A bientôt.